Askeri kışlası yapayım.
Ha. Sen, senin annen kaç yaşındaydı?
Ulan namussuz.
Sen annene yetiştin mi?
Benim annem, benim annem seksen iki yaşındaydı. sekiz bitti, dokuza girdi.
Hı, evet. Ne, ne, ne dil konuşuyordu?
on iki Nisan'da Zazaca konuşuyordu.
Kürtler anlıyor muydu?
Bir Kürtler anlıyordu, Kürtler anlamazdı, o Kürtçe de konuşuyordu.
Kürtler ne diyordu bu Zaza diline o zaman?
Çok eskide ben biliyorum. İşte annem o Fadime teyzeyle konuştuğu zaman diyordular gene Cingana dili, elekçi dili konuştular, Macir dili konuştular. Bil, bilmiyorlardı, evet bilmiyorlardı.
Zaza diline Macir dili diyordu Kürtler. He, bu neredeydi o zaman?
Bu Elbistan'ın bir köyünde, Elbistan Yeni Söğüt köyü.
He, siz kaç yaşındasınız?
Kayseri, ben şimdi yetmiş yaşındayım.
Evet. Ana dilini biliyor musun Zazacayı?
Çok az biliyorum. Annem de iki üç parça öğrenmişim.
Hı.
Sen kimin oğlusun, kimin kızısın?
Zazacayı seviyor. Zazacayı seviyor musun?
E, seviyorum tabii, benim kökenim orada geliyor. Alişarlarda kökenekli bir aileden geliyorum. Ne kadar biz dedemizi, ailemizi tanımasak da merak ediyorum. Diyorum gideyim gezeyim.
E, Aleşi, Aliş, Ali, Alişer Efendi Zazaca biliyor muydu?
Göreyim Alişer. E, tabii biliyordu. Zarife Hanım'la ilk silahlanıp bu T Z D ordusuna karşı çıkıp da kellesini veren Alişar'la Zarife'dir. Tanımayan var mı dünyada?
Biz bugün birlikte Yılmaz Güney'in mezarını ziyaretinden tanıştık.
Biz o mezarına gittik. Tanıştık, evet.